Herkese merhaba. Haftanın son motor sürüşü. Hava güzel arkadaşlar. Hayat ama bayağı bir güzel. Bildiğin yazdan kalma bir hava var. Yağmur yok. Motora bugün yağ sürdüm. <laughs> Yağdan sonra bakın bir kırt kırt sesi kesti gibi ama herhalde zincirdenmiş. Demek ki zincirin bir yere artık bayağı kurumuştu çünkü. Herhalde ondan kaynaklıymış. Şimdi gerçi eve gittiğimde daha iyi anlarım da. Pazartesi hava yağışlı arkadaşlar. Yarın da yağışlı. Ama cumartesi günleri arabayla geliyorum. Geçen hafta gelmemiştim çünkü. Tabii yağ sürdüğümüz için motorun frenlerinde bir zayıflama var tabii otomatik olarak. Bayağı bol sürdüm çünkü. <laughs> Frenlerimiz iyi tutmayabilir. O yüzden biraz daha dikkat edeceğiz. Hep sabahtan yaptım ama süzülmüştür bayağı da. Yine de riske atmaya değmez. Tabii cuma trafiği vardır. Fazla araç olur.
Şuradan nefret ediyorum, yemin ediyorum ya. Şu noktadan sadece acayip şekilde nefret ediyorum ya. Hep ıslak, hep ıslak ya. Bir de bok kokuyor yani. Su da bok kokuyor. Abi fink finkçi çıktı. Fink finkçi. Keşke önümüzdeki haftaya bir kar yağsa şöyle. Ne güzel olur vallahi. Kar yağınca vallahi hiç dışarı adım atmam ben. Kullanamadığımdan değil arkadaşlar. Yanlış olmasın. Ben çok severim karda araç kullanmayı ama yani şeydir yani karı izlemeyi sevdiğim için hani gitmem diyorum. Ay senin tırcı istop ettirecek yer mi buldun lan?
Oğlum bir karar ver lan, sağa mı geçeceksin, sola mı geçeceksin? Bir bu tarafa sinyal veriyor, bir bu tarafa. Bir daha bu tarafa verdi, şimdi bu tarafa verdi. Rahatsız mısınız, nesiniz ya? Allah Allah. Değişik. Ha, beni de yanıltıyor. Ne yapacağını anlayamadığım için. Bir buraya verdi. Yavaşladım. Sonra sağa girdi. Sağ sinyal verdi. Sonra ben de devam edeyim dedim hani solundan. Sonra yine buraya verdi. Sonra bir de o tarafa girdi ama. Oh. Ya bu kaskta da bir şey oldu böyle. Yani içeri böyle fazla ses alıyor gibi. Yani GoPro değiştirdikten sonra olmaya başladı. Niye acaba öyle bir şey var? Onu da anlamış değilim. Yani kaskın ya bir yerleri açık kaldı. Ben farkında değilim. Fazla böyle rüzgar sesi gelmeye başladı. Eskiden bu kadar yoktu ki.
Yani GoPro ile de herhalde alakalı olacağını zannetmiyorum da. Var herhalde bir mantığı ama anlayamadım. Ah. Ondan önce çok yanaşmış bu tarafa doğru. Yani çok da şey demek istemiyorum çünkü şey, aha, dar büyük o yani neticede. Bizim minibüs. Bugün burada karşılaştık bak. Daha, bugün bayağı geç kalmış. Ben de çok erken çıkmadım gerçi. O da geç çıktı ya da trafik işte tabii etkiliyordur. Yani orada emniyet şeridinden ne kadar gitse de her noktada emniyet şeridi yok işte. Burada yok mesela. Şurası açıkken rahattı aslında. Ben daha rahat gidiyordum. Yani kapatınca değişti. Al işte yavşak işte. Hah. Yavşan çocuğu işte yani. Bunları çoğaltmak lazım. Aslında duracaksın ilk emniyet şeridinin olduğu yerde polise. İzleteceksin kamerayı. Buyur hocam diyeceksin, yaz cezayı. Bunu da yakalatacaksın o arada giderken. Yaz diyeceksin cezayı. Kayıtlı.
Bizim trafikte değişik değişik şeyler oluyor. Hay. Ananı kardeşim. Paket taksi şimdi seni çoğalttım ama işte. Amcık. Hadi geç şimdi bakayım geçebiliyorsan. Götümü 150'lik motorla beni geçecek herhalde. Ne oldu? Yapıştın geriye.
Ha bu arada o kamera mevzusunu daha önce yapmıştım var yani arkadaşlar. Hani emniyet şeridinden giderken çekip durdurup polise vermişliğim var. <laughs> Kayıt varsa her şey mübah yani, o anda olan şey zaten. Ama çok uyuz olmam lazım, yoksa öyle kolay kolay gitmem. O da beni çok uyuz etmişti. O zamanlar ucuzdu böyle, kaçtı, 4000 lira mı 3000 lira mı ne cezası. Öyle yani vermiştim, yoksa vermiyorum yani. Allah senin de cezanı vermeye. Burada şey var, karayolu denetim noktası var, şu nokta. Bazı tırcılar bilmiyorlar, önceden girmeye çalışıyor. Giriyor, orada geri çıkıyor bir de yanlışlıkla girdiği için. Yanlış yere girdiği için. Bazen ummadık yerde ben de şimdi oraya girmeyeceklerini bildiğimden dolayı. Ama işte gireceğiz diyorum. <laughs> Yanlışlıkla olsa giriyorlar. Ya ne diyeyim işte bazen vallahi hani vallahi diyebilecek bir şey bulamıyorum ya. Adam tak diye sağa doğru kaymaya başladı. Ama direksiyonda mesela başka şeylerle uğraşan, yani telefonla uğraşan insanların çoğu o hareketi yapıyor. Adam mesela telefonla oynuyor, trafik var diye. Ondan sonra oynarken hop diye sağ şeride doğru kayıyor.
O tarafa seçti, ben bu tarafa seçiyorum. Ah, taşa bak. Çat dedi taş. İşte o kask açık olsaydı mesela çat diye gözümüze bile gelebilirdi yani. Allah korusun ve çok can acıtır. 126. Burası için çok yüksek bir hız. Ya polis bana yetişmesin diye <laughs> basıyorum da. Ya yetişsin, yani yetişmemesinin şeyi hani yol istemek zorunda kalmasın benden. O da çünkü hızlı gidiyor.
Adam orada yani bir dörtlü yaksa mesela daha kontrollü olur. Yani öyle durmuş sadece. Yani normalde öyle durmak diye bir şey yok ki. Dörtlünü yakacaksın, dubanı çekeceksin. Yani ciddi bir şey varsa öyle yapacaksın yani. Kısa süre durduysan bile dörtlünü yapmak zorundasın. Kazaya sebebiyet verebilir mesela. Evet arkadaşlar, haftanın ve bugünkü videonun sonuna geldik. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.